iki bin yirmi beş Y K S kılavuzu öyle bir gelecek ki şok olacaksın. Açıklamalara gel. Kılavuzun neden geç açıklandığı anlaşıldı. YÖK Başkanı'nın inanılmaz açıklamalarda bulunduğu bu videoyu kesinlikle izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Beyefendi resmen meslek yüksek okullarının dört yıllık lisans okullarından daha değerli olduğunu ifade etmiş. Artık apaçık bir şekilde meslek yüksek okullarının, yani iki yıllık teknik eğitim veren okulların dört yıllık lisans bölümlerinden daha değerli olduğunu hocamız ifade etmiş ve YÖK Atlas'a da gelecek yeniliklerden bahsetmiş. Bu yeniliklerin ana başında özellikle hangi bölümün uygulamalı eğitim verdiğini net bir şekilde gösteren bir logo eklenecek. Tercihleri yaparken öğrenciler bunu sistemden görebilecek. Aynı zamanda Türkiye yeterlilik çerçevesi lisans bölümlerinde olduğu gibi ön lisans bölümlerine de eklenecek. Aynı zamanda akreditasyon programları ön lisans bölümlerinde daha da arttırılarak devam edilecek. Bu üç yenilik inanılmaz derecede önem arz etmekte. Yıllardır özellikle neden iki yıllık bölümleri daha çok açtıkları da bu açıklamayla birlikte ortaya çıktı. Ben ne demiştim? iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte açılacak bölümlere dikkat edin. Yaptığım bütün yayınlarda, paylaştığım bütün videolarda bunu apaçık bir şekilde ifade ettim. YÖK Başkanı da sağ olsun açıklamalarımın karşılığı olacak şekilde böyle bir video açıklamış. Gerçekten çok değerli ve çok heyecanlandırıcı. Kılavuz öyle bir şekilde gelecek ki şok olacaksın. Daha fazlası için takipte kal.